Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün adam oyunu oynuyoruz. Başladı. Bir yerde de o kadar adam olmazdı. Allah Allah. Bu kadar adam bulduk. Havalan. Havalan. Bana bu kadar altın yeter. Arkadaşlar. Bu arada bu videoya 40.000 beğeni gelirse bu seviyenin devamını istiyorsanız bu video 40.000 like bekliyorum. Evet arkadaşlar, 40.000 like gelmezse bu seviyenin devamı olmaz. Biz şu anda taça delebiliyoruz. Çıt. Çıt adamlarım. Hadi çıtın. Oo, bir tane daha varsa. Değil mi?